OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Evet sevgili futbol severler, büyük gün geldi çattı. Sakarya ikinci Amatör Play-Off B grubunda perde kapanıyor. Ama bu perde şampiyonluk coşkusuyla kapanacak. Bugün sahada sezon boyunca mücadelesi oyunlarıyla dikkat çeken Erdoğdugücüspor ile hırsı, disiplini ve azmiyle adından söz ettiren Küçük Karasu Spor adından söz ettirecek sevgili izleyiciler. Evet, bu sadece bir maç değil, bu bir final sevgili izleyiciler. Bu tarihi yazma fırsatı taraftarlar tribünde, heyecan zirvede, OMAY Medya ekranlarında canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Ve dakikalar sonra başlayacak olan bu dev mücadeleyi anlatmak için buradayız. Bu sadece bir final değil, bu iki takımın sezon boyunca büyük çalışmasının noktalandığı bir müsabaka. Hatırlatalım sevgili izleyiciler, bu karşılaşma, bu ekip iki haftada mücadelesinde üç üçlük beraberlikle ayrılmıştı. O gün sahada adeta bir gol düellosu vardı. Bugünse kazanan sadece bir takım olacak. Evet, karşılaşmanın seremonisi gerçekleşiyor. Evet, karşılaşmanın seremonisi gerçekleşiyor. Evet, ilk yarı başlıyor. Evet, ilk yarı başladı sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Evet, düdük çaldı. Ceyhun geliyor. Ceyhun içeri doğru. Kimse dokunamadı topa. Dışarı doğru gidiyor sevgili izleyiciler. Oyun hareketlendi. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Aradan pas doğru denemesi. Orada kimse koşmadı sevgili izleyiciler. Dışarı doğru geliyor. İçeri doğru bir ortak. Kafayla ters müdahale. Top dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Evet, köşe vuruşu kullanılıyor. İçeri doğru bir orta, kafayla bir müdahale. Kaleci aldı topu. Bediran Küçük.
Orada alan Emrah kaptırdı topu, ceza sahası içinde top. O bölgede müdahaleye geliyor. Devam ediyor oyun. Vurabilecek önünde kaldı top. Yasin bir çalım içeri doğru şut direkten döndü. İkinci vuruş olabilecek mi? Olamadı sevgili izleyiciler. Yasin Küçük kaçırdı. Ceyhun. Ceyhun'dan en sola. Şimdi içeri bir orta denemesi sevgiliciler, geriye düştü. Yasin. Yasin kaleye, kaleci. İkinci vuruş Yasin'den, kaleci alıyor topu. Evet, düdük çaldı Salih. Salih geliyor. Salih kaleye. Üstten dışarı çıkıyor. Üstten dışarı çıkıyor Salih. Onur havalandırdı topu sol tarafa doğru. Orada kaleciyle karşı karşıya kaldı ancak kaleci topu dışarı gönderdi. Yusuf içeri bir orta denemesi. Orada kafayla müdahale. Uzaklaşmış değil. Kaleye doğru şut. Orada top dışarı gidiyor. Evet, mücadelenin ikinci yarısı başladı sevgili izleyiciler. Vuruşu kullanılıyor. İçeri doğru bir orta denemesi. Kafayla müdahale. Üstten dışarı sol tarafta sevgili izleyiciler. Kaleci çapraza doğru, kaleye doğru şut. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Kaçtı taç atışını. Evet, içeri doğru havalandı. Orada kaleciyle karşı karşıya kaldı ancak kalesi yaparak oynuyor. Gökay şimdi sol tarafa doğru offside bayrağı kalkıyor sevgili izleyiciler. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Havadan pas denemesi sevgili izleyiciler. Sağ tarafta offside bayrağı kalkıyor. Offside kaldı. Kalktı o bölgede. Karasu Güvenspor'da kaleci Ömer Yılmaz serbest vuruş kullanacak. Evet, düdük çalıyor. Ömer. Ömer kaleye dışarı çıkıyor. Küçük Karasu Güvenspor kullanıyor. İçeri doğru bir orta denemesi. Kaleci elinden kaçırdı orada. Bir müdahale. Evet, top dışarı çıkıyor. Yusuf içeri bir orta. Orada müdahale. Kaleci. Son anda müdahale sevgili izleyiciler. Kontrol etmeye çalıştı sevgili izleyiciler. Sağ kanada doğru offside yok. Ceza sahasında kale. Öne geçiyor. Sevgili futbol severler, Salih Boş'un müthiş golü sevgili izleyiciler. yirmi ikinci golü ligde bu şekilde gol buluyor. Uzatmalarda geldi. İlk on beşin içinde bir sıfır öne geçiyor. Erdoğdu.
Evet, müthiş gol geldi sevgili izleyiciler köşeden. Erdoğdugücüspor bir sıfır önde. Doğru. Şimdi kaleye doğru şut. Burada müdahale geliyor. Devam ediyor pozisyon. Hızlı çıkmaya çalışıyor sevgili izleyiciler Erdoğdugücüspor. Aradan pas denemesi sol tarafta. Kaleye çaprazdan gören bir yerde olmadı. Olmadı. Top dışarı çıkıyor. Sol kanattan kaleciyle karşı karşıya döndürdü topu, vurabilecek mi? Kaleye doğru şut. Gol, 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 gol. Fişi çekti sevgili izleyiciler. Fişi çekti. Evet sevgili izleyiciler. Erdoğdugücüspor fişi çekiyor. iki sıfır yaptı sevgili izleyiciler. Evet sevgili futbol severler.
İkinci Amatör Lig B grubunun şampiyonu Erdoğdugücüspor oluyor. Birinci Amatör Lig'e hoş geldin Erdoğdu Spor. Müthiş tempolu bir karşılaşmayı sizlerle futbol severlere aktardık sevgili izleyiciler. doksan dakika gol sesi çıkmadı. on beşer dakikalarda iki gol buldu Erdoğdugücüspor sevgili izleyiciler. Müthiş bir coşku var. İki nolu sahada. Evet, bu şampiyonluğu Akyazı'ya gönderiyor Erdoğdu Spor sevgili izleyiciler.